Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunun en fazla penta atan hero'suyla karşı karşıyayız, Samira'yla. Bu arada Samira çekmeyecektim. Samira orman hiç çekmeyecektim. Hikayeyi size anlatayım arkadaşlar. Alacağım şampiyon banlanmış. İki şampiyon vardı aklımda. Bir baktım ulan ikisi de banlanır mı? İkisi de banlanmış arkadaşlar. Dedim ki ulan ne alacağım? Baktım bir saniye kaldı, bulamadım ne alacağımı. Otomatik seçmesin diye rastgele bastım. Rastgele de Samira geldi. Dedim ki ulan bu bir işaret bizim için. Rastgele Samira geldiyse biz bir Samira oynayalım dedim. Yapıştırdım Samira'yı, direkt şöyle çarpı açacağım valla. Clear'ı nasıl atarız bilmiyorum. Oyunun başında bence orman dönerken zorlanacağız arkadaşlar. Hop. Hop. Hop, ye bakalım şunu. Samira ile her türlü pentanızı atıyorsunuz. Yani char resmen pentamatik abi. Ne yapıyor? Gidiyor rakiplerin arasında dolanıyor. Ultisini açıyor. E'sini sıfırlıyor ve tek atıyor. Biz de bugün ormanda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu arada çok da kötü dönmüyoruz. Fena değil. Fena değil. Hop tamam, burayı da aldık. Hemen buradan keskin gagalarımıza gidelim. Tak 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 tak. İyi dönüyoruz lan. Ben daha kötü döneriz diye düşünüyordum. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özellikle attığınız like ve yorumlar abi videonun önerilenlere çıkması için çok çok önemli arkadaşlar. O yüzden teşekkür ediyorum. Ve benim düzenli video çekmemde çok fazla motive ediyor o attığınız like'lar ve güzel yorumlar. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Lan gir, sıfırlanacağım bak ha. Bunu da buradan aldık. Full clear'e devam, sonra üste gank. Şöyle. Ben buraya bir totem atacağım ya. Duruyor mu yampiri? Yampiri duruyor. Güzel, güzel, güzel. İyi haber bizim için. Şöyle yaptım. Bir ultimizi açsak da ondan sonra aslında gank denesek diye uğraşıyorum şu an. Camille orayı dövecek. Ben bunu aldım. Arkadaşlar buraya Camille gelecek. Haberiniz olsun. Şunu yukarıya doğru almam lazım. Camille'ı gördük. Nereye gitti lan? Midi gankledi de sonra bir yere gitti gibi. Sen böyle, ben şu arkadan gank deneyeceğim. Süpersiniz.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
Evet. Abi bir tane daha, hadi 30 can, 30 can, 30 can, 30 can. Tutturamadım. Çık.
Ya tamam ya, salam salak. Salam. Salam Tuğba <laughs> ya. Abi bir Yuumi için bu kadar zorlanmaz arkadaşlar. Bakın size söylüyorum. Bir Yuumi için bu kadar zorlanmaz. Bu benim salaklığım. Ayakkabıyı da mı can çalma alacağız ya? Sanki ayakkabıyı orman oynadığım için saldırı hızı alsam daha iyi olacak. Şöyle yapalım.
Rahatın fazlası
Okey. Bir saldırı hızım olsun ya, orman daha rahat döneyim. Mis gibi skorunu almışsın. Salak gerizekalı sensei. Çıksana işte. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biraz fazla gaza geldim. Ya Samira ile çünkü böyle çok öne geçip size inanılmaz iyi bir video izletmek istiyorum. Darius'a geleceğim, bekle. Vladimir kan havuzun olsun kanka ha.
Kimi kurşunu. Bana ikisi de olur.
O jeneriklerini yiyip gelecek mi acaba? Burada totem var mı la? Anlarız şimdi. Jeneriklerini yiyip gelecek diye düşündüm de herhalde öyle yapmayacak. Okey. Koridor baskını deneyebilirdik de gank olmadı bura. Kanka E de yok ki, bekle E gelsin. E olmadan rakiple aramdaki mesafeyi kapatamam. Bu bizi görmüyor. Burada görüşü yok. Çok güzel. Tamam. Skor almaya çalıştım da alamadım. Çaktırma çaktırma. Bu arada ormanda hiç fena olmuyor lan. Ben şu an hoşuma gidiyor. Benim şarj azmış. Ulan telefon kapanmaz inşallah. Kaç ki tam bilmiyorum. Yapma. Yasuo orada ne işin var oğlum? Ona diyen de az önce şurada öldü. <laughs> O yüzden benim pek bir söz hakkım yok.
Rahatın fazlası.
Abi benim keskin gagaları niye çalıyorsunuz? İlk item tahsildar. Ultiyi bastığımızda canı az rakipleri kesmemiz için tahsildar alıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu arada vallahi orman iyi dönüyor ya. Yakın dövüşten köpek gibi vuruyor. Bizim Lucian'ı kesmemiz lazım.
Ya kurşunu
Ama ejder burada. Dur bakalım. Yasuo normalde ezilmez de ona ya. Ormanı çok hızlı dönüyor arkadaşlar, ben memnunum. Oynayanları görmüştüm de hiç aklımda yoktu. Vallahi iyi oldu videosu. Yapma, üstten skor verdik. Veigar tek başına niye kanka la?
Kafama göre
Helal Vladimir oğlum. Helal kankam.
Saldırı altında. Ağacı
Çık kanka çık. Oh tamam, öleceğim diye çok korktum.
Kredi yüklendi.
Daha zorluyor ya.
Biraz kendime bak.
Manyak sapık. Tam bizimkiler buradan kill aldı. Buraya daha da erken gelmeleri gerekiyordu ya. Burayı çok fazla... Çok zorlandık burada. Bekleyeceğim 10 gold. Ejder var. Ejder'e gitmem lazım. Ya Lucian'ı da keserdik. Girmediler ki Lucian'a. Aa, bir kill daha verdiler Jhin'e. Jhin ve Lucian kasıyor. Problem. 4-0'mış lan Lucian. Yasuo'muz biraz kötü gibi. Şöyle geçip ona şey attırmayacağım. Çok güzel abi. Nice. Çok güzel. Samira'nın gücü bulan işte. Tahsildarı bitirdik. Çok tatlı oldu. Kanka o sana girer bak. Benim de canım az. İkimizi de öldüreceksin burada, yapma.
Tehlike benden kaçar.
Totem geldi, giremem ejdere. Biz de şöyle totemimizi atıp geri çekileceğiz. Bir reset de almam lazım. Totem gelmeseydi zorlayıp girecektim de oraya. Okey. Ama yeter la Yasuo kanka. İçine sıçma oyunun oğlum, yeter.
Kimi çeliği seçer.
Bir de Yuumi var arkadaşlar. İkisi birleşirse biz nasıl tutacağız?
Hedefler
Base bassam bir dert, basmasam başka dert.
biraz kendimdeki
Vladimir'in de oyuna müdahale etmesi lazım. Verdim kuleyi, ne yapayım? Tutamıyorum. Çok önde. Keser beni. Çok önde.
Cama ağaç
Allah belanızı vermesin. Yatırımı kime yapacağımız belli oldu. Ben yatırımı Vlad'a yapacağım abi. Vladimir kastı mı? O daha videosunu geçen çektik. Hatta bunun önceki video Vladimir'di değil mi? Vladimir kastı mı kimse tutamaz abi. Yatırımı o adama yapacağız diyecektim. Öldü la.
Diyorum.
Çok zorladı. Keşke çıksaydı. Benim artık o helal lan sana. Lan helal lan. Ölsem bile helal kanka.
Rakip ezip geçiyor. Buraya kadar.
Darius da geldi. Hay ananı avradını. Adınızı oyuna sokayım. Vladimir'le taşıyacağız abi bu 3 geri zekalıyı. Vladimir'le taşımaya çalışacağız bakalım. Kanka görmedim Darius'u. Canını yediğim. Gelip keseyim dedim, olmadı işte. Çok komiksin Vlad. Bak adam şöyle yazınca da onu oynayasım gelmiyor işte. Orada direkt ben Lucian'ı çıkartmaya uğraşıyorum oğlum. Zaten girmişim. Geri dönüşüm yok. Yani Darius geliyor diye çıkamam ben oradan, çıkamam. Oyunu beraber taşıyacağız. Zır zır zırlıyor şu an.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Rakip görmüyor mesela Darius'un buraya geldiğini büyük ihtimalle. Benim şu can çalmayı da acil almam lazım.
Ya kurşunu atarsın ya da
O nasıl gözükmedi la? Ejder gitti. Nasıl alayım ejderi? Alamam. Full focus farmı oynayacağım. Farm oynarsak abi taşırız. Ben ve Vladimir taşır yani bu maçı. Alamete de gidemiyorum. Lucian önde. Yani yanında bir de Yuumi'si var abi. Bir de hadi Yuumi olmasa. Bir ulti atsa Yasuo ona kessek ya. Ulti atsa keserim. Adam şey tutturamıyor ki. Tamam. Ya Allah'tan ki Samira çok bozuk bir çar. Benim hasarı görüyorsunuz abi. İçinde Yuumi olan Lucian'a neler yaptık. Yasuo hiç vurmadı zaten. Sıfır vurdu. Burada bireysel kestik. Vlad ölme la. Çok güzel.
Kafama göre savaşı vasat olacağıma ağır
Flash'a gerek yoktu herhalde. Korktum ama. Flash'a gerek yoktu da korktum. Vlad da birebir de öldüyse bizim iş problemli. Ben tilt olmazsam taşırım. Bu arada ben Samira'yı bilgisayarda da hiç oynamadım arkadaşlar. Samira benim bildiğim bir çar değil. Onu söyleyeyim. Zaten kolay yani, çok bilecek bir şey de değil. Skill'leri tutturuyorsun, ultiyi açıyorsun. Orada zaten harfleri gösteriyor. Onun dışında mekanik olarak çok oynamadığım için benim toplasam 5 maçım falan vardır bununla. Girmeyeceğim oraya, ölsün gebersin. Zaten 0-5 ne olacak ki?
Rahatın fazlası öldürür.
Şu alamete girmem lazım. Midi de bırakamıyorum. Bu arada yakından çok feci vuruyoruz ya. Kanka sen bir buraya doğru gel, ben seni bir alayım ya. Oğlum şu hasara bak. Şu an bu hasara rakipten kimse dayanamaz doğru oynarsam. Çok güzel, güçlüyüz. Sakin sakin devam. Sakin sakin devam oğlum. Samira oha oğlum bu ne hasar? Benim hasarım feci yerine oturdu lan.
Hayat zor değil.
Şunları kuleye yedirip base atacağım.
Ya kurşunu atarsın ya da buradan gidersin.
100 gold var da bana kapanıyorlar büyük ihtimalle arkadaşlar, ondan base atıyorum. Evet. Hepsi bana kapanıyordu. Hem ölümsüz kalkan yayı almam lazım. Gene mi ölüyor bizimkiler? Geliyorum oraya. Tank da yok ki. Bir tane böyle supportumuz ya da top lane'imiz tank olsaydı takım savaşında o hasar tanklarken ben yok ederdim.
Hı hı. Ya Vlad. Abi bu çocukları ya. Evlatları varken gidip girmeyeceğim bir daha. Aa, Vlad da sıçıyor. Nasıl taşıyacağım? Lucian'ı çıkartayım dedim. Oradan Darius geldi. Oradan bilmem kim geldi. Bir tek kalamıyorum ki. Bir tek kalsam Lucian'ı keserdim orada arkadaşlar. 3 kişi kapattılar. Ya Vladimir adamı ilah etmişler de kardeşim sen düzgün oynarsan keseriz ya. Bir şu tilt olmayı bırak oğlum. Salak salak iş yapma. Tiplere bak. Brand Veigar almışlar bir de bot lane'e ya. Ya son iğrençliğine bak. Hasarım çok yüksek arkadaşlar. Ben taşırım.
Atın fazlası.
Ben güveniyorum kendime. Tamam çarda çok hakim değilim buna ama olsun. Bence Lord alıyorlar. Gidip mecbur bir totem atacağız takımda. İşte bu yüzden tarayıcı da alamıyorum abi. Tarayıcı alıp minyonları temizlesem buralara görüşleri kim atacak? Atmıyorlar ki. TF'den uzak durmak lazım ya. Abi Camille'ın canı Jhin'in canı da sıfır bıraktım ben ya. Tamam. Oğlum bir penta atsaydık çok güzel olurdu. Oyunun en rahat penta atan kahramanı dedim ben size.
Dikerim ocağını.
Hadi bakalım taşıyacağız. Şarj bitmezse taşırım bu maçı. Abi midin kulesini açmam lazım. Bu arada Jhin'in canı sıfır bıraktım. Jhin'in kostüm bir değişik ya. Jhin olduğunu anlamadım lan. Allah belanızı versin. Bu kadar kötü oyuncu olamazsınız ya.
Kafama göre savaş.
Yeminle bu kadar kötü oyuncu olamazsınız ya. Çok hızlı bir ejder deneyeceğim. Öyle de biliriz ama mecbur. Lan ultimi bozmasalar orada var ya. Onu kesip devam ederdim be. Neyse ejderi aldım. Rakibe ruhu vermeyeceğim, öyle düşünelim. Vlad da aşağıdan itiyor. 1v9 maç abi. Kimse Vladimir falan filan da demesin. Okey. Vladimir onlardan iyi oynuyor. Geriye kalan 3 tanesi çok gerizekalı olduğu için Vlad onlardan çok çok iyi. Ama o da bana yardım etmiyor abi. Onun da yardımını göremiyoruz. Çok net 1v9 bir maç yani. Nasıl taşıyacağım bilmiyorum. 12 killi bir Lucian var. Saniyesinde tek atabilecek. Lucian şöyle kafesin içindeyken falan ben yakalasam at ultini lan. Önce Q sonra ulti kardeşim. Ultin eksik canı oranla vuruyor senin ya. Önce Q sonra ulti bassa kesmişti.
Makas olacağıma ağaç dikerim ocağına.
Orada gidip tek tek ölürler Lucian'a.
Ya bu arada bot şeyi daha iyi oynar. Yasuo'yu daha iyi oynar. Gideceğim o tarafa mecbur. Vladimir sen ölme bunlar ölsün. Sen ölme bunlar ölsün. Siz gerçekten geri zekalısınız ya. Tamam. Abi çarı görüyor musunuz? Yani benim pek anlatmama gerek var mı? Bu kadar kötü oynayarak neler yapıyor bak.
Ben oldum.
Giriyorum. TF'de rastgele tuşlara basıyorum ha. Öyle combo yapıyorum falan zannetmeyin beni ha. Yeminle bak rastgele tuşlara basıyorum. Yeminle rastgele tuşlara basıyorum ya. İnanmayan olacaktır da kaç Samira maçım olduğunu göstereyim abi. Wild Rift'te 2-3 falan. Hadi 5 olsun. LoL'de de 2-3 kere oynamışımdır normalde. Üstümde 4K para var. Burayı hiç zorlamanın mantığı yok. Biz şöyle çıkıp base'imizi basalım insan gibi.
Hedefler devre dışı, kredi yüklendi. Biraz kendimize.
Abi şunları bir susturalım ya.
Kimi çeliği seçer, kimi kurşunu.
Ben bir Zhonya alacağım. Zhonya'yı da cebe koyalım abi. Ne olur ne olmaz. Can çalmam çok ya. Zhonya'da böyle iki kişi kaçıp başımda bir kişi kalırsa keserim onları. Takım kaybetmek için götünü yırtıyor ama ya. Vallahi bu kadarına da pes ya.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
Yeminle bu kadarına da pes ama ya. Vladimir de orada öldü. Neyse ben kahramanın gücünü gösterdiğimi düşünüyorum ya. Ne yapayım abi, yok vallahi arkadaşlar olmuyor.
Kimi çeliği seçer, çekinme.
Gitti baron, nasıl çalayım?
Ben çekinme.
Çok kötüler oğlum ya. Gerçekten bir tık bir tanesi oynasa ben bu maçı yok edeceğim. Ya iyi oynasın demiyorum. Bu adi çocukları iyi oynasın demiyorum ben. Sadece bir minyon falan tutup ölmesinler. Yani yaşasınlar. Rakibe bir tehlike olsunlar, bana yeter. O da yok. Ulan sadece biraz yaşayacaksınız. Rakibe şey olacaksınız ya. Abi daha bana sövebiliyor yani. Bu o şimdi anasına söveceğim olmayacak. Senin o annen var ya. Ben kutsal olduğu için sövmüyorum kardeşim. Senin anneni senden daha fazla seviyorum.
Hayat zor değil. Ya kurşunu atar.
Senin anneni ben senden daha fazla seviyorum. Yemin ediyorum bak. Lan. Ah lan. Ah lan.
Hedefler.
Ah lan Zhonya gitti lan. Base atıp koruyucuyu alacaktım arkadaşlar. Son TF çünkü ölürsem maç bitecek. Gerçekten 1v9 atan bir çar ama. Şey sadece Veigar'ın sadece kapan atması bana yetecek de.
Hedefi vurmak için iki göz lazım.
Ulti de geldi de basamadık, çok hasar yedi. Tamam çıkın. Çıkın tamam, oyun bitmesin. Şu kapan var ya, şu kapan ben varken gelse. Abo attı ultiye bak, Lucian'ı atsa ölecek. Vlad hadi la. Vlad da ters kişiye fokusladı. Abi bari çıkın, oyun bitmesin la. Oğlum siz bu kadar gerizekalı olamazsınız. Ama gerçekten o kadar gerizekalılar. Hayretler içerisindeyim. Kuleyi verdik. Tiplere bak, maymun ordusu. Maymun ordusu abi. Oğlum bak, yükseklik diyorsunuz da yükseklik bu kadar zor değil arkadaşlar. Düşüklük daha zor. Yemin ediyorum düşüklük daha zor. Oyun oynamak ve kazanmak düşüklükte daha zor. Ya sunucu birincisi direkt Wild Rift dünya birincisi biri vardı. Neydi adı ya? Mert miydi? O bile diyor yok yani platta mılatta oyun kazanılmıyor diyor ya Zümrüt'te. Adam dünya birincisi ha. Ulan koruyucumuz da gitti lan, ne güzel. Abi. Kadimi de aldılar. Daha savaşıyorlar. Sizin ben o ananızın çocukları sizi. O anan sizin ben onun çocuklar. 3 9 4 10 2 8. Sizin o an çocuklar. Kadim var, hala gidip saldırıyorlar. Yok bunlar maç kazanmayı hak etmiyor ya. Bunlar maç kazanmayı falan hak etmiyorlar abi. Telefonu kıracağım şimdi ya. Yok girmeyeceğim bundan sonra bir maç falan da asla. Yeter abi. Bugünlük Wild Rift yeter. Psikolojimi bozdu. Kadar bozdu. Oynamam yani. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.